Aa, aşkım ben telefonumu unuttum. Bilgisayarı da kapatıp geliyorum, tamam mı?
Tamam. Senden hiç hoşlanmıyorum biliyorsun değil mi?
Farkındayım.
Güzel. Bunu aklından çıkarma. Hal ve hareketlerine de dikkat et. Sinan'dan da uzak dur.
Ama ben onun asistanıyım. Nasıl olacakmış o?
Orasını da sen düşüneceksin. Odayı topla, ondan sonra çıkarsın.
Servis kalkacak birazdan.
Dediğimi yap. Ben bizim çocuklara söylerim, onlar bırakırlar. Hatta senin baban şofördü değil mi? Sinan'la konuşurum. Merak etme.
O gelene kadar
O gelene kadar oyalanacak bir şeyler bulursun kendine. İyi akşamlar tatlım. Kolay gelsin sana.
İyi akşamlar. Sen niye çıkmadın?
ben...
Onun biraz daha işi varmış. Ben de söyledim çıksın diye ama işlerini bitirmeden çıkmak istemedi. Hayatım, babasına söyle de gelip alsın tatlım. Yazık. O saatte yalnız başına dönmesin eve.
Peki. Sen bilirsin. Görüşürüz.
Görüşürüz Sinan Bey.
Hayatım, bu akşam birlikte baş başa yemek yiyelim mi, ne dersin?
Olur.
Kolay gelsin Ebru Hanım.
Ahmet, hoş geldin. Sen değişmişsin. Bambaşka biri gibisin.
Öyle mi?
Öyle. Çok yakışıklı görünüyorsun. Hayrola, niye geldin? Gerçi artık şirket sizin. Tabii ki geleceksin.
Yok ya. Ben seni görmeye geldim.
Ebru. Avukatlar ararsa.
Senin ne işin var burada?
Siz tanışmıyor musunuz?
Aylardır seni arattırıyorum. Hiçbir şey olmamış gibi kalkıp şirketime kadar geliyorsun. Bana attığın kazın hesabını vereceksin.
Yakamı bırak.
Sinan Bey ne yapıyorsunuz?
Öldüreceğim lan seni, duydun mu? Bittin sen!
Ahmet Kenan Bey'in abisi.
Ne?
Evet, doğru duydunuz. Ahmet ve Kenan Bey kardeşler.
Bana bak. Bu iş burada bitmedi. Bunu sakın unutma.
Unutmadım zaten. Unutmayacağım da. Adamlarını gönderip beni öldürtmeye çalıştığını da unutmayacağım. Sen bu şirketin genel müdürüsün. Ben de sahibiyim artık. Yer değiştirdik. Artık ben senin değil, sen benim çalışanımsın. O yüzden ayağını denk al Sinan Demiroğlu.
Oo! Gördün değil mi yüzünün nasıl mosmor olduğunu? İçimin yağları eridi. Pancar gibi oldu yüzü. Aferin sana Ahmet, helal sana vallahi. Bir tanesin sen, bir tanesin. Dur ben bize bir kahve söyleyeyim.
Çıkıyor musun Ebru?
Hı.
Seni bu akşam eve ben bırakayım.
Gerek yok, ben taksiyle giderim.
Seninle konuşmak istediğim şeyler var.
Neymiş?
Yolda konuşuruz.
Bir şey konuşacağım demiştiniz.
Evet, şu Ahmet denen adam. Onu ne kadar tanıyorsun?
Eskiden beri tanırım. Çocukluk arkadaşım. Niye sordunuz ki?
Bilmem. Sana karşı olan bakışları bana pek arkadaşça gibi gelmedi de.
Bu sizi ilgilendiren bir şey değil.
Seninle ilgileniyor yani.
Evet. Eskiden beri aşık bana. Siz niye bu kadar merak ettiniz onu anlamadım.
Ya. Demek aşık sana.
Teşekkür ederim Sinan Bey. Size de zahmet oldu.
Yok canım, ne zahmeti. Sen Defne'yi aldırma.
Aldırmıyorum zaten.
Özellikle giydiklerin konusunda. Bence böyle giyinmek sana çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Ebru.
Tekrardan teşekkür ederim. İyi geceler.
Yarın görüşürüz.
Melek anne.
İçeri gir.
Melek anne. Ne yapıyorsun ya? Kolumu kopardın.
Ne işin var o adamın arabasında?
O adam dediğim benim patronum. Hem ne var ki bunda?
Ne demek ne var? O aileden uzak duracaksın, anladın mı beni? Gerekirse de işten ayrılacaksın. Demiroğullarına verdiğim bir tane kurban yeter. Daha fazlasına müsaade edemem, anladın mı?
Ne oluyor baba ya?
Melek öğrenmiş Vural'ın Hazal'a yaptığını.
Ne?
Sus bana bak. Burada işler karışıyor. Bak ne olursa olsun, üstüne ne kadar gelirse gelsin hep inkar edeceğiz. Biz Vural'ın Hazal'ı ihfal ettiğini bilmiyorduk. Canımızı da alsalar doğru söylemeyeceğiz. Yoksa biteriz, Melek öldürür bizi.
Ya Hazal söylerse?
Söylememesi için elimizden ne geliyorsa onu yapacağız. Gerekirse ayaklarına kapanacaksın. Yoksa ihale bizim üzerimize kalır kızım. Vallahi biteriz. Bir daha çıkamayız bu işin içinden.